Sayın Başkonsolosum, Mr. Mayor ve Burgemeester, değerli davetliler, değerli basın mensupları var aramızda sanıyorum. Çok sevgili anneler, çok sevdiğimiz öğrencilerimiz, küçük yavrularımız, 23 Nisan Bayramı'nı kutlamak üzere hoş geldiniz diyorum. Şimdi Temse benim için çok farklı bir yer. Göreve başladığımda ilk vatandaş toplantılarını burada başlattık. Sağ olsun Hasan Bey ve ekibi çok büyük destek verdi. Nurullah Bey öğretmen arkadaşlarımızın içinde çok başarılı bir öğretmenimiz. O nedenle Brüksel'de bir ilk oldunuz. Ve sizden sonra diğer derneklerde bizde de gelin vatandaş toplantısı yapın, eğitimle ilgili seminerler verin dediler. O nedenle Temse benim için çok özel. Şimdi ikinci proje olarak şöyle bir şey tasarladık. Buradaki potansiyeli görünce Eylül döneminde inşallah bir anaokulu öğretmeni getirtmek istiyoruz. Çünkü burası çok müsait görünüyor. Küçük yavrularımız da var. Siz de takdir edersiniz ki bu küçük yavrular derneklerde hep annelerin, babaannelerin, dedelerin yanında büyümeleri çok güzel bir şey ama küçük küçükle oynamalı, büyük de büyükle, yani akran diye bir şey var. Şimdi biraz da onlar fiziki olarak rahat etsin istedik. Ama deneyimli bir öğretmen, anaokulu öğretmeni olursa başlarında hem Türkçeyi güzel öğrenir hem de Flamancayı güzel öğrenir. Siz de destek vereceksiniz gönüllü anneler olarak bizim öğretmenimize. Hanımlara yönelik de okuma yazma kursları ve diğer ilgi duyduğumuz kursları inşallah başlatacağız.